Merhaba gençler, bu videomuzda tekrarlı permütasyon konusuna bakacağız. Şimdi permütasyon üzerine neden tekrarlı permütasyon kavramını getirdik? Yani bu bir soru işareti öncelikle sizde. Şimdi bunun için örneğimizden gidelim. Örnekten gitmek daha keyifli, daha anlaşılır olacak bunun için. Şimdi şu ada kelimesinin harflerini göz önünde bulunduralım. Burada bu örneği vermişiz. Bunu anlatayım size. Şimdi ada kelimesindeki, ada sözcüğündeki harfleri kullanırsak, ada sözcüğündeki harfler neler? A, D ve A. Bunları kaç farklı şekilde sıralarız? Şuna A bir, buna A iki diyelim. A bir, D, A iki. Bu bir. A bir, A iki, D. Bu iki. A bir, sonra bunları sıralayabilecek başka bir şey kalmadı zaten. Şöyle yapalım. Başa A iki'yi koyalım. A iki, A bir, D. A iki, D, A bir. Sonra D, A bir, A iki ve D, A iki, A bir diye sıralayabiliriz bunları. Okumaya çalışırsak A bir ve A iki A'yı temsil ediyor. Yani A bir ve A iki'yi A diye okuyacağız. O zaman buradan ne okumuş oluruz? Ada. Buradan ne gelir? A, A, D. Buradan ne gelir? A, A, D. Buradan ne gelir? A, D, A. Yani ada. Buradan ne gelir? D, A, A. Buradan ne geliyor? Gene D, A, A. Şimdi permütasyon kavramına dönelim. Permütasyon bize ne diyordu? Eğer üç tane nesne varsa bunlar üç faktöriyel farklı şekilde sıralanır. Yani altı gelir. Hakikaten de baktığım zaman buradan ne geldi? altı geldi. Fakat bunların arasında tekrarlayan olursa, yani birden fazla sayıda bulunan eleman olursa ne yapacağız? Orada tekrarlı permütasyona gireceğiz. Şimdi tamam, bu üç rakam altı farklı şekilde sıralandı fakat iki tane A vardı. E iki tane A olmasından dolayı aslında kaç farklı sözcük elde ettik biz? A D A yani A D A, A A D ve D A A olmak üzere üç farklı kelime elde ettik. E, altıydı hani ama üç bulduk. Buradaki sıkıntı ne? Aklınıza da gelen o olmuştur. A bir ile A ikinin yer değiştirmesinin hiçbir önemi yok. A bir ve A iki yer değiştirdiğinde zaten her ikisi de A niteliğinde olduğu için, A aslında A olduğu için bu durumda yeni bir kelime oluşturmuş olmuyor. Yani ikisinin yer değiştirmesi bize yeni bir kelime getirmiyor gençler. Bu yüzden burada bir yanılgı oluşuyor. Yani permütasyon kavramı buradaki Soru işaretimizi çözemiyor. O yüzden de tekrarlı permütasyon kavramı devreye giriyor. Mesela bu üçü nasıl bulacağız? Ona bakarsak. Şunu söylüyor tekrarlı permütasyon. Permütasyon gibi gene yapsan. Tamam, üç faktöriyelde. Fakat bir de tekrarlayanların hatırına tekrarlayanların faktöriyeli kadar böl. Yani tekrarlayan ne? A. Kaç tane? iki tane. O zaman iki faktöriyele böldük. Bakın ne geldi? üç. Ha, şimdi sorunumuz çözüldü. Tekrarlı permütasyonda ne yapıyormuşuz? Tekrarlayanların faktöriyelli sayısına bölüyormuşuz. Gelelim şimdi tanım ne diyor bize? Bazıları özdeş olan nesnelerin bir sırada farklı dizilişlerinden her birine bu nesnelerin tekrarlı permütasyon denir. Bakın bazıları özdeş diyor. Yani bazıları aynı diyor. N tane elemanın N bir tanesi birinci tür, N iki tanesi ikinci tür, N üç tanesi üçüncü tür, N R tanesi R'inci türden özdeş ve toplamları, şunların toplamı N'i veriyor ise N tane böyle N tane elemanın yerlerini değiştirmesiyle elde edilecek farklı sıralamaların sayısı, bakın toplam sayısını yani N faktöriyeli tekrarların sayısının faktöriyellerine bölüyoruz. Yani şuna N bir faktöriyel böyle böyle kaç tane tekrarlıyorsa ona bölüyoruz. Mesela başka bir örnek şöyle yapalım. Orada beş yüz yetmiş yedi sayısını vermişiz. Aynen buna bir bakalım. Şurayı temizliyorum. Evet, teknoloji sağ olsun. Şimdi ikinci yazdığımız ancaklı kısımda boşa gitmesin. beş yüz yetmiş yedi sayısının daki rakamları kullanarak beş yüz yetmiş yedi sayısında, hatta biz daha büyütelim bu olayı. Ee, beş yüz yetmiş yediyi zaten verdik. Ada gibi düşünebilirsiniz. yirmi üç bin üç yüz elli üç dediğimizi düşünelim. Hatta biraz daha büyütelim biz bunu. iki yüz otuz üç bin beş yüz otuz iki olsun. Bakın burada gençler. Toplamdaki rakam sayısı kaç? altı. altı faktöriyeli neye böleceğim? ikiden iki tane tekrarlamış. iki faktöriyele. Neden? ikiden bakın iki tane var. üçten de üç tane var. iki faktöriyel çarpı üç faktöriyeli bölüyoruz. Bu kadar farklı sayı yazabileceğimizi görmüş oluyoruz. altı basamaklı bu kadar farklı sayı yazılabilir. Yani tekrarlayan kadarına bölüyoruz gençler tekrarlı permütasyonda. Permütasyonda bölme yok. Tekrarlı permütasyonda tekrarlayan adedi kadar bölüyoruz. Bunu unutmayalım. Kazanım videolarında daha rahat anlayacaksınız bu farkı. Evet, sonraki videolarda görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın.